Nebahat ablanız sabah böyle kalktım. Böyle evimi sildim, süpürdüm. Canlarım benim. Şöyle sildi süpürdü Nebahat ablanız. Şurada girişimi böyle sildim, süpürdüm. Salonumu da sildim, süpürdüm. İlaçlarım da masanın üstünde duruyor. Böyle Nebahat ablanız kalktım sabah. Her yeri sildim, süpürdüm. Süpürgenin içini, benimki suludur. Onun içini yıkadım, tuvaleti yıkadım. Balkona koydum. Canlarım benim. İşte Nebahat ablanızın evinin hayatı bu. Canlarım benim. Ben ilaçsız hiç, cam silici olmazsa, aspirin olmazsa, cif olmazsa Nebahat ablanız hiç ben iş göremem, sevmem. Yarın bir de kendime ozan suyum az kaldı, gidip ozan su alacağım. Bir şeyler alacağım işte. Yaz olduğu zaman deterjanlar çok gider. Canlarım benim. Hayırlısı olsun, ne olursa olsun. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Şurada mutfağı, şey, banyo, tuvaletimi böyle Nebahat ablanı sildim, süpürdüm, serdim böyle. Her şeysini ben bir tane peçete getireyim de takayım. Nebahat ablanın böyle ozan suyuna, aspirine, her yerde aspirinlerimi doldururum. Kutularını oraya koyarım. Onunla tuvaletim olsun, banyom olsun, aspirinler her zaman hazır oluyor. Böyle işte. Nebahat ablanızın hayatı bu. Nebahat ablanın inşallah bir de evi olsa, kurban oldum Cenab-ı Allah. Bu böyle bir kısa video. Nebahat ablan size çekiyor. Nebahat ablan pisliği sevmem. Canlarım benim, bacılarım, kardeşlerim. Bu kısa bir videom olsun. Nebahat ablan size şey gösteriyor. Canlarım benim. De buyurun, buyurun. Hayat, buyurun, <laughs> buyurun. Canlarım, neredesiniz? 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 Gelin, gelin, gelin. Çıkın, çıkın gelin canlarım benim. Neredesiniz? Nerelerdesiniz bacılarım?
Kardeşlerim, nerelerdesiniz? Çıkın çıkın gelin. De buyurun buyurun. Hacı İbrahim sırfasına buyurun. De buyurun canlarım benim. Neredesiniz? Sesiniz yok, soluğunuz yok. Nebahat ablanızı hiç desteklemiyorsunuz. Hiç abone olmadınız da çok kişi. İyi, şey, Allah razı olsun benim komşularım. Dün biri daha bana abone oldu. 20 47 oldu. Sabah komşum bana telefon açtı, dedi: Ayşe abla, şey, annemi de sana yapmışım, abone olmuşum. Dedim Allah razı olsun canlarım benim. İnşallah olur, siz de olursunuz. Ablanızı da destekleyen ha ne var? 2 ay oldu. He, 2 ay olacak. 2 ay oldu hemen hemen. Hiçbir tıkıt yok. Neredesiniz? Neredesiniz? Nerelerdesiniz? Canlarım benim. Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin. De buyurun, buyurun. Hacı İbrahim sırfasına buyurun. <laughs> Canlarım benim, takipçilerim, bacılarım, kardeşlerim. Benim kanalıma, evime hoş geldiniz. İnşallah kurban oldum Cenab-ı Allah kimseye bir sıkıntı vermesin. Kimse kimseye muhtaç etmesin. Nebahat ablan iş gördüğü için ben böyle size gösteriyorum. Canlarım benim. Şöyle 5 dakika oturayım. Nebahat ablanızın hayatı bu. Hadi canlarım benim, ben kapatıyorum. Allah'a emanet olun.